da benzemiyor. Ve Fars egemenliğine de benzemiyor. Türk egemenliği yıllarca Kürt halkını köle göstermiştir. Yok etmek için ve inancı maske yaparak ve bir Türklüğü ortaya koyarak, ırkçılık yaparak din maskesinin altındaydı. Bunu Kürt halkı farkına vardı ki ve Türk barbarlığı ve gerçekleri ortaya koymamıştır. Ancak kendi ırkçılığını koymuştur ve Kürt topraklarına tecavüzlük yapmıştır ve diğer haklara da Anadolu'dan tecavüzlük yapmıştır. İslamiyet'in içerisindeki olan özgürlük ve Türk barbarlığının eline geçerek ve ırkçılığı ortaya koymuştur ve tahrip etmiştir. Bir Arap'ın yanına vararsan dersin ben Kürdüm, tamam diyor sen Kürtsün. Bu Ramazan ayından olsa da bu aydan gelin bakalım bir Türk diyor ki Kürtler vardır, Kürdistan'ı biz tahrip ettik. İslamiyet'in maskesinin altından kendi ırkçılığını yerleştirmek içindir. Bu ay içerisinden gidin bakalım Kürdistan bir Türk diyebilir mi? Ağzından geliyor mu? Çok dindarsa, inanıyorsa bir desin ki Kürdistan, bunu diyemez. Kara yılana atın üzerine diyemez. Çünkü kendisi bir çirkin olduğu için İslamiyet'i maske yapmıştır ve Kürt halkın haklarına tecavüzlük yapmıştır. Bunu diyemez. Ve hükümeti olsun, devleti olsun ve kendi halkı olsun Kürdistan ağzından gelmez. Daha evveli de yayınlarından söylemiştim.